Arkadaşlar şimdi bugün direksiyon dersimizin dördüncü dersindeyiz. Dördüncü dersimizde arkadaşlar L parkı anlatmaya çalışacağız. L park nasıl yapılır? E, tekniklerini anlatmaya çalışacağız. Bu da geri parka benzer bir teknikle yapılıyor. Yine arka taraftaki kelebek camı kullanacağız. E, ama birazcık daha farklı yöntemleri de vardı. Onları da anlatmaya çalışacağız. Şimdi beraber bunu yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, şu an L parkın girişindeyiz. L parka giriş yapmak için aracımız e, sağ sinyalini yakmış şu anda. Tam ortalı bir şekilde dubaların ortasına doğru gelmesi lazım. Dubalar ne kadar ortalı olursa o kadar parkımız güzel olacaktır. Şu anda sağ ve soldaki dubalara eşit mesafede dümdüz geliyor. Son dubaya varıncaya kadar sağ sinyalini yakarak geliyor şu anda duracağını bildirmek için. Evet, son dubaya geldi. Durdu. Şimdi sinyalin söndürülmesi gerekir. Sinyalimizi söndürdük. Daha sonra arkadaşlar şurada gördüğümüz dubalar, son köşedeki dubayı, dördüncü dubamızı arka kelebek camdan görmesi gerekir. Şöyle göstereyim. Evet, şu köşedeki dubamızı arka kelebek camdan görmesi gerekir. Daha sonra sürücü adayımız burada durduktan sonra vitesini geriye alır. Sinyalini söndürür. Hafif öne doğru eğiliyoruz. Evet, biraz öne doğru eğildik. Şu arka kelebek cama doğru bakıyoruz. Şu köşeden, şöyle göstereyim, şu kenardan hafif köşedeki dubayı gördüğümüzde durup direksiyonu sağ yapacağız. Geri geri geliyoruz şimdi yavaş yavaş. Evet, dubamız burada. Üçgen camdan hafif görmesi lazım. Şu anda sürücü adayımız hafif bir şekilde gördü. Direksiyonun sonuna kadar sağ yapıyoruz şimdi. Evet. Geri geri gelmeye devam edecek aracımız. Yine şu köşedeki dubayı arkadaşlar ön kapının ortasına gelmesi gerekir. Daha önce de bahsetmiştik, e, aracın yüzde kırk beşini oluşturuyor diye. Ön kapının ortasına geldikten sonra duruyoruz. Direksiyonu düz yaparak biraz daha geri gidiyoruz.
Evet, aracın ön tamponu tamamen içeri girdikten sonra parkımız bitmiş sayılır. Evet, sağ sinyalini yaktı. Düz gelecek arkadaşlar. Bak direksiyonu çevirmeden öne doğru geliyor. Yine aynı yerde durması gerekir. Ön kapının ortasına gelip durması lazım. Direksiyon sonuna kadar sağa çeviriyoruz. Ön kapının ortasına geldi. Sonuna kadar sağa çeviriyoruz ve çıkışımızı devam ediyoruz. Durmadan da çıkış yapabiliriz bu L parktan arkadaşlar. Biraz daha riskli oluyor. Yani hiç durmadan da buradan çıkış yapabilirsiniz. Daha sonra sol sinyal yakarak çıkışını yapabilir buradan. Sol sinyal yaktı. Devam ediyor. Ve İpek yoluna doğru çıkarak tura çıkmaya çalışacaklar ama şu an tura çıkmıyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar az önce dışarıdan çektiğimiz videonun aynısını içeriden çekmeye çalışacağız. Sürücü adayın gözüne nasıl göründüğüne bakacağız. Şu anda aracımız tam ortalı L parka doğru giriş yapıyor. Sağ sinyal yakarak girişimi yapıyorum. Dubaları tam ortalı girmeye özen gösteriyorum şu anda. Son dubaya kadar bu şekilde yavaş gidiyorum. Son dubaya vardığım zaman duruyorum. Şöyle son dubayı göstereyim. Daha sonra sinyalimi söndürüp geri vitesi alıyorum. Şöyle sürücü adayın gözünden göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Şu arka taraftaki kelebek camı hafif eğilerek şöyle üçgen camdan son dubayı görmesi gerekir. Son dubayı gördüğü zaman da duruş yapacağız. Biraz daha gitmem gerekiyor. Evet, köşedeki dubayı şu anda gördüm. Direksiyon sonuna kadar sağ yapıyorum. Ve artık üçgen cama bakmaya gerek yok. Bu şekilde devam ediyorum. Sol taraftaki duba ön kapının ortasına gelinceye kadar bu şekilde geri geri gitmeye devam ediyorum. Tabii yavaş yavaş gidiyorum şu anda. Evet. Ön kapının ortasına geldi şu anda dubam. Duruyorum, direksiyonumu düzlüyorum. Ve biraz daha geri geliyorum. Aracın tamamen girip girmediğini nasıl anlayacağız? Şu ön taraftaki sağ ve soldaki dubalar ön camdan tamamen görünüyorsa demek ki aracımız tamamen parka girmiş sayılır. Evet, şu sol taraftaki sarı duba ve sağdaki diğer dubamız ön camdan görünüyorsa demek ki parkımız olmuştur şu anda. Çıkış için sağ sinyalimi yakıyorum şimdi. Vitesimi bire alıyorum. Önce düz gidiyorum.
Şöyle aynı şekilde yine duba kapı ortasına gelecek şekilde duruyorum. Direksiyonun sonuna kadar sağa çeviriyorum. Ve bu şekilde çıkışımı tamamlamış oldum. Şimdi tamamen çıkış için sol sinyal da yakıyorum. Sola doğru dönüş yaparak İpek yoluna doğru gidiyoruz. Bundan sonrası İpek yolunda tur atmaktır arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, L Park'ı anlatmaya çalıştık. L Park'ımızda e, ilk giriş yaptığımızda arkadaşlar son dubaya kadar gidiyoruz ya. Ondan sonra geri gelmeye başladıktan sonra ileri gitme hakkımız yoktur. Bilginiz olsun. Ta ki araç tamamen parka girinceye kadar, tamamen parka girdikten sonra çıkış esnasında ileri geri yapma hakkınız vardır. Dördüncü dersimizin sonuna geldik. L Park'ı anlatmaya çalıştık. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.